Sen çok güzel bir kadınsın. Seni aşağıya çeken, senin dişilliğini emen erkeklere, kadınlara dinleyerek, onların yorumlarını kale alarak kendini aşağıya çekmen senin dişilliğini bozar. Sen çok güzel bir kadınsın. Aynaya bakman yeterli dişil olduğunu anlaman için. Dişil giyinmen, dişil davranman, kendine şefkat göstermen yeterli. Bir başkası senin dişil olup olmadığına karar veremez. Yok işte yogalar yapalım, meditasyonlar yapalım. Bunlar da değil. Dişillik üretkenlikle, kendini sevmeyle, kendine saygı duymayla, aynaya bakmakla olur. Aynaya baktığında ne görüyorsun? Bir erkek mi görüyorsun? Eğer erkek gibi davranıyorsa iyi bir dişi değilsin, evet. Erkek gibi davranmayı bırak, kendine ilgi duymayı, kendini eleştir, eleştirebilirsin. Başkası da seni eleştirebilir ama sana hakaret edemez. Buna izin vermeyeceksin. O zaman iyi bir dişi olursun. O özgüven problemini çözer misin? O pişmanlıktan çıkar mısın? Sarhoş olabilirim, yanlış cümle kullanabilirim. Ben şapşal olabilirim, ben aptallık yapabilirim, ben salakça bir cümle söyleyebilirim. Bunlara benim hakkım var. Yani niye bir erkeğin hakkı olan şeyler bende olmuyor? Değil mi? Ben bunları yapabilirim. Bunlar benim hayatımı çeşitli yerlerinde sorun haline geliyorsa bunları düzeltebilirim. Kendimi anlamalıyım. Seni aşağıya kimsenin çekmesine izin verme aşkım. Sakın.
Hocam ben de dişil enerji nasıl yükselir diye soracaktım ama yani bu giriş tam cevap niteliğinde oldu. O yüzden bir sonraki soruma geçiyorum. Dişil enerji yükselince ne olur hocam?
Dişil enerjin yükseldiğinde çok anlayışlı, çok sempatik, çok böyle ışık ışık oluyorsun. Senin hayatını aydınlatıyor, çehreni aydınlatıyor.
Peki hocam dişil enerji yükselince ne oluyor? Niye yükseltelim?
Daha çok kazanmak için, daha mutlu olmak için, daha huzurlu kalmak için, daha çekim merkezinde olmak için, daha bereketli, daha bolluklu, daha güzel işler alabilmek için, daha güzel olabilmek için, aynaya baktığında tatmin olabilmek için, yeterli olabilmek için, huzurlu olabilmek için, bak bir sürü üretken olabilmek için, yaratıcı olabilmek için dişil olmak zorundasın. Dişil enerjini yükseltmen gerekiyor. Dişil enerjin düşükse bunların hepsi aşağıda oluyor. Çünkü dişil enerji senin yaşam enerjin.
Hocam şimdi şu tarz sorular da gelmiş bize. İşte hani gül böyle frekansı artıran bir şey ya. İşte gül suyu sürersem şurama işte dişil enerjim artar mı ya da kulak arkasına gül yağı sürenler falan var. Hani bunlar da dişil enerjiyi arttırır mı?
Ya bırakın Allah'ını severseniz böyle şeyleri ya. Onu yaparsam dişil enerjim artar mı? Bunu yaparsam dişil...
Artmaz güzelim. Dişil olmazsan dişil enerjin artmaz. Sen orada höt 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 erkek gibi konuşacaksın. Buranda gül yağı var. Oradan ancak cinsellik çıkabilir. Arzulanan kadın olabilirsin. Sonra da döneceksin adama diyeceksin ki sen ne biçim bir adamsın diyeceksin. Direkt beni bu açıdan bakıyorsun diyeceksin. Bak bu değil. Dişil enerji bu değil ki. Olmaz. Gül suyu değil, bilmem ne suyu sürsen olmaz. İstersen yıkan gül suyuyla olmaz.
Peki hocam hangi renk dişil enerjimizi yükseltiyor?
Kendini kadın gibi hissettiğin her renk. Ben bazen mor giyince kendimi çok dişi hissediyorum. Bazen yeşil giyince hissediyorum. Bazen siyah giyiyorum. Acayip dişil hissediyorum. Değil mi? Bak çok eril bir renk. Ama simsiyah giyiniyorum. Bir simsiyah göz makyajı yapıyorum. Benden daha dişisi görünmüyor. Aslan gibi oluyor. Anladın mı? Bir kırmızı ruj sürüyorsun. Bir, ya illaki bu kırmızı giyeceğim. Pembe ayak. Bak. Bu çok cinsiyetçi bir şey. Kız çocuğun oluyor pembe giydiriyorsun. Erkek çocuğun oluyor mavi giydiriyorsun. Ne? Ne alakası var kardeşim bununla? Herkesin bir rengi var yani. Sen kendini hangi renkle iyi hissediyorsun? Hangi renkle dişi hissediyorsun? Bir de her dakika dişi, dişi hissetmek zorunda. Dişilik ne demek? Yumuşamak demek. Anlıyor musun? Yürüyüşün değişecek. Ya ben bakıyorum sokakta herkes penguen gibi yürüyor. Kadın penguen gibi yürümez. Kadın kadın gibi yürür. Kalça kıvrımları böyle gider. Bel kıvrımı oynar. Erkek gibi yürüyoruz artık biz. Yürüyüşümüz değişmiş bizim. Neyin dişiliği? İstersen gül yağı diyorsun, o diyorsun, bu diyorsun. Ne yaparsan yap, istersen kırmızıyla dolaş. Fark etmez. Zarafet, nezaket.
Ama hocam belli frekanslarda müzikler dinleniyor, işte yağlar sürülüyor, meditasyonlar yapılıyor ya, bunları red mi ediyorsunuz?
Hayır, reddetmiyorum Gizemciğim. Bizim de meditasyon, yani koza meditasyonu, koza egzersizleri oynatma listelerimiz başlıyor. Reddeder miyim? Ben bu işi yapıyorum. Herkese diyorum ki günlük meditasyon yapman lazım diyorum. Herkese diyorum ki belli sayı sekanslarını kullan, belli kendi bedeninin rengini bul, kokusunu bul, duyular önemli diyorum. Ben bunu söylemiyorum. Ben de yapıyorum. Bütün spalarda, masaj salonlarında kokulara, işitmeye, dokunmaya niye hitap edilir? Çünkü biz duyularımızla bilinçaltını kodluyoruz. Duyularımız çok önemli. Elbette ki gül yağı kokusu, elbette ki bir lavanta kokusu, elbette ki bir yasemin kokusu, elbette ki, anlatabiliyor muyum? Bunlar önemli. Afrodizyak etkisi olan kokular var vesaire vesaire. Renkler, elbette ki kırmızı bir rujun bir kadında verdiğiyle mat, nude renginde bir tane rujun verdiği etki aynı değil. Birisi business, birisi seksapelliği ortaya çıkaran bir şey değil mi? Ben bunu söylemiyorum. Ben az önceki soruda şunu söyledim. Bunlar dişil enerji için kullanılsa ne olur? Bunlar dişil enerji için kullanılsa tek başına hiçbir şey olmaz. Bunlara ihtiyacın yok. Sen önce dişil ol. Bunlar seni ritüel olarak zaten bu bilinçteysen ve bunları yapıyorsan auranı, frekansını yükseltir. Bunları da yapmaya devam edersin. Bu bilince geçtiysen seni yumuşatır.
Seni hazırlar. Günlük meditasyon yapmak seni zaten yumuşak bir kadına hazırlar. Kadın olmaya hazırlar. O gül yağları vesaire seni kendini daha o güzel kokuyu hissetmek senin ona motive olmanı sağlar. Evet, sessizliğe geçmek seni daha çok motive eder. Buna hazırlar. Ama bunu yaptım, dişil enerjim yükselir mi? Çünkü böyle bir inanç var Gizemciğim. Şöyle bir şey yaktım hocam. Dişil enerjim yükselmedi. Yükselmez. <laughs> Tek başına bir tane kokuyla dişil enerji elbette ki yükselmez. Dişil enerjiye geçmek demek frekansı başka bir boyuta çekmek demek. Auranı değiştirmek demek. Bunun için ne yapacaksın? Bilincini değiştireceksin. Bakış açını değiştireceksin. Dişilliğe geçeceksin. Erilliği bırakmaya karar vereceksin. Ben bir dişiyim diyeceksin. Dişiliğini seveceksin. Oraya geçmeye karar vereceksin. Sonra ritüellerini gel beraber yapalım.
Hocam dişil enerjimi yükselttiğimde bir erkeğin bana karşı olan tavrı nasıl değişir?
Bazı kadınlar vardır. Bakarsın çok güzel değildir ama hayatındaki partneri ona prenses gibi davranıyordur. O kadında genellikle dişillik görürsün. Güzellik görmezsin belki ama dişillik görürsün. Saygı duyar adam o kadına. Özen gösterir. Kırılgan olmasına özen gösterir. Daha nazik davranır. Sen dişil enerjiyi geçtiğinde senin fiziksel özelliğinin üstünde bir şey geçmiş oluyorsun. Ruhun dişilliğe geçiyor. Ve sen saygı gören, yönetilen değil yöneten, tüketilen değil katkıda bulunan, üreten, var eden kadın haline geçiyorsun.
Peki hocam bu aşkta nasıl bir etki gösteriyor?
Dişil kadına aşık olunur. Dişil kadın aşk kadınıdır. Aşık olunacak kadındır. Çünkü zaten az bulunan şeye hayranlık duyulur ya. Şu anda zaten az bulunan şey dişil kadın. Dişil kadın bulan bir erkek o kadına aşık olur. Her şeyini ona yapmak ister. Her şeyini ona vermek ister. Onu elinde tutmak ister. Onun peşinden koşmak ister. Çünkü dişil kadın erkeğini peşinden koşturur.
Hocam bir kadın ne giyinirse onun dişil olup olmadığını anlarız.
Bir kadın ne giyerse giysin, isterse çuval giysin. Dişilse kadın gibi duruyor. Kadının davranışı kadını dişil gösteriyor. Kadının giydiği kadını dişil göstermiyor. Bazen bir bakıyorsun acayip feminen bir kıyafet giymiş kadın. Kadın ağzını bir açıyor, kadın bir erkek. Küfür var, kabalık var, öfke var, sarı saçlı, uzun boylu, kıvrımlı, kadın kadın bir kadın. Ama git onu bir de partnerine sor. Erkeksi davranışlardan bahsediyoruz. Erkeksi davranışlardan uzak dur arkadaşım. Çok basit bir şey söylüyorum, tamam mı? Bak çok basit bir formül veriyorum. Sen erkek değilsin, erkeksi davranmayı bırak.
Erkeksi davranışlar dediğiniz hocam onlar neler?
Bir erkekte hoşlanmadığın davranışlar neler?
Küfür etmesi, böyle saçma el kol hareketleri.
Yani mesela benim kızım erkek gibi bir ordunun içine koysam ben kızımı sapasağlam alırım. Bunlar ne kadar acayip laflar. Niye erkek gibi olmak zorunda? Zaten senin kızın Sağlam, güvenilir, karakterli, güçlü olabilir ama dişi de olabilir. Şimdi ikiye ayırıyorsun ya kavramı. Erkeksi olmak ne demek? Yani biz özgürlüğün, rahat rahat sokağa çıkabilmenin, rahat rahat bir işte çalışabilmenin, rahat rahat özgürce bir şeyler yapabilmenin erkeksi olduğunu düşünüyoruz. Ve bu gömleği üstümüze giyiyoruz. Ben kardeşim bunu yaparım demek istiyoruz ama o gömlekle yapıyoruz bunu. Yani çünkü zannediyoruz ki biz, biz biraz feminen ve yumuşak olursak zarar görürüz zannediyoruz. Zarar görürüz, kırılırız, çabuk yıpranırız, bizi incitirler, bizi üzerler, bizi aşağılarlar zannediyoruz. Yani dişilliği şeyle karıştırdığımız için frapan, feminen, seksapel, dişiliği öyle karıştırıyoruz. Dişil olursak biz, o erkek gömleğini giymezsek sokakta bizim başımıza bir sürü şey gelir. Biz zarar görürüz, inciniriz. E sen zaten inciniyorsun, eril olduğun için inciniyorsun. Çünkü dönüyor senin partnerin sana diyor ki sana, sana normal bir asker arkadaşı gibi muamele yapıyor.
Ya da çok güçlü durmaya çalışıp kendimizi incitiyoruz.
Tabii ya da sen diyorsun ki ya ben erkek miyim kardeşim, her şeyi ben yapacağım diyorsun. Kendine haksızlık etmek de bir insanın kendisini incitmesine sebep. Çünkü dönüyorsun diyorsun ki ben her şeyi yaptığım halde niye yaranamıyorum diyorsun. Bak inciniyorsun, üzülüyorsun ve kendine yaptığın haksızlık senin ruhunu incitiyor, yaralıyor seni, zarar veriyor sana. Kendine yaptığın haksızlık. Bağımlısın sen, bağımlı yaşıyorsun. Yani erkek gücüne bağımlı yaşıyorsun. Çıkar o gömleği üstünden. Çıkar o gömleği, çıkar o, o kılıfa girme. Sen kadınsın. Anlattık bir sürü, bütün videolarda anlatıyoruz. Dişil güç nereden geliyor? Şefkatinden, sevgisinden, empatik olmasından, anlayışı. Sen böyle bir kadın modeline geç bakalım. O kimliğe bir bürün bakalım bir erkek senden uzak durabiliyor mu? Senden kaçabiliyor mu? Seni incitebiliyor mu? Mümkün değil. Mümkün değil. Fiziksel bakmayın kadınlığa. Kadınlığı fiziksel boyuta indirgersek biz kadınlar, yani güzel olmalıyız, iyi giyinmeliyiz, şöyle olmalıyız, makyaj yapmalıyız, güzel olmalıyız falan filan. Biz kendimiz kadın olarak kadınlığı fiziksel boyuta indirgersek bu fiziksel boyutta şiddette görürüz, tecavüzde görürüz, yok olmayı da yaşarız. Sonra da dönüp diyoruz ki Barbie gibi kadınlardan bahsediyoruz. Bahsetme. yüz kiloysan yüz kilosun, kıvrımlarını sev, sağlıklı ol. Kadını fiziksel olarak değerlendirmek kadının kendine yaptığı en büyük tüketim yanlışlığı. Kadın hiçbir kadınla kendini kıyaslamayacak ve üzerindeki erkek gömleğini çıkaracak. Kadın dişil olacak. Dişil olursa mutlu olacak.
Hocam teşekkür ederiz. Sorularımızı cevapladınız. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim Gizemciğim. O zaman bu sefer Bir de biz soru soralım. Sevgili kelebeğim, dişil enerjiye geçme konusunda kendinde ve hayatında hangi engellerle karşılaşıyorsun? Bu sorunun cevaplarını yorumlarda benimle paylaşırsan tek tek okuyup tek tek sana cevap vereceğim. Seninle iletişim halinde olacağım. Sevgiyle kal, dişil kal.